Edirne Medya T V olarak bugün seçim olsa hangi parti ya da adaya oy verirdiniz diye sorduk.
Cumhuriyet Halk Parti'ye.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Parti'ye. Hayat pahalı, çok pahalı. Hayat pahalı. Ben Cumhuriyet Halk Parti'ye oy vereceğim. Ceyran gelir altmış lira, altmış lira verirdim. yüz kırk bir lira para ödedim. dört yüz kırk bir lira mı ne öyle bir şey geldi. O da aynı. Cumhuriyet Halk Parti'ye oy vereyim. Buradan du- duysun. Cumhurbaşkanımız da duysun. Hepsi duysun.
Yani şu anda e, gerçekten aklımda bir e, şey yok. Çünkü Edirne'de uzun süredir C H P e, belediyelerde ve bu yeni belediye başkanı pek fazla bir halkın arasına girmedi. Yani oturduğu kendileri sırça köşkten e, öyle yapalım böyle yapalım yapıyorlar ama halkın mesela gidin ara sokaklara girin, ara sokaklar delik deşik. En ufacık bir yağmur yağdığı zaman şu yolun sonuna gidin, orada çamur içinden geçilmiyor. Arabalar batıyor, insanlar batıyor. Yani gerçekten iş yapacak, halkın arasında olacak bir belediye başkanıyla istiyoruz. Yani eski belediye başkanından da ağzımız yandı, bundan da yandı. Ama bilmiyorum, büyük ihtimalle bu sefer oyumu değiştireceğim ama şimdilik kime, hangi partiye oy vereceğimi söylemeyeyim. Yani müsaadenizle. Ama iş yapacak birisi olsun, partisiz de olsa veririm. Sorun yani iş yapacak gerçekten. Çünkü şöyle bir durum var. Hangi parti olursa olsun halka sormuyor. Gidiyorlar Ankara'da, çünkü seçim sistemi de yanlış. Ankara'da icazet almaya çalışıyorlar. Bu C H P'si de aynı, A K P'si de aynı, İYİ Partisi de aynı. Hepsi aynı. Onun için yani diyorum ki iş yapacak bağımsız bir aday olsa bile desteklerim ben kişi olarak.
Ekmek bize hangisi verirse ona veriyoruz be yavrum.
Peki hangisine şu an daha sıcak bakıyorsunuz?
Lamba, lamba, lamba. Bak may, aylık veriyor bize, yaş aylığı veriyor. Allah, Allah korusun hepsini yavrum bizim partilerimiz. Kömür veriyor, odun veriyor. Allah razı olsun.
AK Parti mi?
He.
Hiçbirine vermeyeceğim. Bak ben iki bin iki yılından beri AK Partiliyim. Ona gene hiç vermeyeceğim. AK Parti belediye başkanına gene hiç vermeyeceğim. Sanayiye de gelirse yapacağım hareketi bileyim.
Sizi ne AK Parti'den uzaklaştırdı?
Ne? AK Parti niye uzaklaştı değil mi?
Bu zamana kadar
Ben dedim ya iki bin iki yılından beri AK Partiliyim diye. AK Parti bütün şu an bünyesine hep yamyamları topladı. Hep yamyamları. Anladın mı? Bir tanesi menfaati olup da veya menfaatım benim AK Parti'den yok deyip de oraya gidip görev yapsın, ben bu kellemi koparım.
Ben bir gün gazetede okudum. E, AK Parti'ye oy verirseniz cennetin kapıları size açık. Böyle bir şey olmaz. Camiye gitmeyelim alem. AK Parti'ye oy verelim, cennete gidelim. Doğru mu? Ben Halk Partisi'ne oy vereyim.
neden ona oy veriyorsunuz?
E, o zaman işte ki altmış yetmiş sene önce hayat çarptı. Sene altmış beş, dört yüz lira maaşım var. Çalışayım, sigortalıyım altmış beşte. dört yüz lira maaş alayım. Bu devlet bana dört yüz lira maaş versin. O zamanın olsun. dört liraya kıyma alayım. iki buçuk lira peynir, iki lira zeytin, dört yüz lira maaşım. Şimdi kaç para alayım de? iki bin iki yüz lira alayım. Yeti ise gel bana sor.
C H P verim ben.
Neden C H P?
Ya onlar daha bana uygun geliyor. Burada çok pahalı her şey, her şey ate- ateş bastı, soğanı, her şeyi dışarıdan ihraç ediyoruz biz. Etine varınca. Şimdi Rusya'dan beş bin ton et gelecek bize. E bizim burada çiftçimiz var.
İktidarda olanı verirdim.
Neden?
Aramak olmaz. Anlatabildim mi? Başka adaya gerek yok yani, aramazsın. Hazır var bir tane, verirsin çıkarsın işin içinden.
Atatürk'ün partisine.
Neden?
Aydın olduğu için neden olacak? Yobazlara mı oy vereyim? Ha bak görüyorsun ne diyor değil mi? Bak Milli Eğitim Bakanlığı yapmış bir adam. Ne diyor? AK Parti'ye oy vermezsen beratınız ol- olmaz cehenneme. Var mı böyle bir şey? Cennetten tapu bile sattılar be kardeşim, ayıp yani.
Ben şimdi üçüne bakarım. Belediyeye, işe yarayacak adama bakarım.
Şu an hangisine daha sıcak bakıyorsunuz?
Daha dürüst meydanda yok ki. Kimler var kimler belli değil.
Vallahi daha karar vermedim şu an.
Neden şu an kararsızsınız?
Kararsızım. Ya, bekliyorum işte.
Ee, önceden hangi partiye oy veriyordunuz?
AK Parti'ye verdim.
Peki şu an neden AK Parti'den, hani AK Parti konusunda kararsızsınız?
Vallahi düşünüyorum işte şu anda. Adaylara bakacağız. Ona göre karar vereceğiz.
C H P adayım.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Ee, kökümüz C H P'li olduğu için.
Aday mı önemli, parti mi?
Önce, aday önemli. Tabii parti de önemli. Ama C H P oy verdim.
C H P'yi.
Neden C H P?
Biz kanımız orada ondan. C H P.
Neden C H P?
Öyle C H P.
Siz?
Aynen C H P.
Neden C H P peki?
Yani yıllardır aynı partiye veriyorum. Değiştirmem. Yine aynı parti.
Vallahi hala karar veremedim ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin yani.
Peki sıcak baktığınız parti ya da aday var mı?
Şu anda Edirne'de görünen yerel seçimlerde başarılı gördüğümüz C H P'li belediye başkanını düşünüyoruz ama diğer şeylerin incelemediklerim var. Çünkü çok zor, geç açıklandı adaylar. O yüzden tam karar veremedik yani.
Ben bir kere adaylara bakarım. Adaylara bakmadan partiye oy vermem. C H P'liyim ama biraz düşünmem lazım.
Peki şu an adaylara baktığınızda sıcak gördüğünüz birisi var mı?
Elle tutulacak adam var mı?
Şu anda daha öbürlerini tanımıyorum ama bir Recep Gürkan'ı tanıyorum. Başka tanıdığım yok. Eğer ki değişik bir aday yapacağına inandığım birisi varsa ona oy veririm. Ben C H P'liyim, C H P'nin üyesiyim, meclis üyeliği yaptım. Ama bir kere düşünerek adayı göstereceksin. Sayın Recep Gürkan'ı çok iyi tanıyorum yani. İyi insan olabilir ama yaptığı işlere bakacaksın. Sokaklarda yürümüyor. Yani bırakın araçla yaya yürüyemiyor sokaklarda.